Evet değerli izleyicilerimiz, En İyisi Gezmek programındayız. En İyisi Gezmek programında bugün kahvaltı var, et var, kebap var, pide var. Ramazan öncesinde şöyle biraz gözümüz, gönlümüz açılsın istiyoruz. Eğer inanıyorsanız önünüze hiç kimse engel olamaz, kuramaz set. Sağlıklı yaşamak istiyorsanız yiyeceksiniz böyle kilo kilo et. Evet şimdi ustam, erik görüyorum.
Evet. Evet. Manteri. Mantariden de kebap yapacağım.
Ben bunu da ilk defa gördüm yalnız.
Yani yeni dünya kebabı.
Yani patlıcan takanı gördük, biber takanı gördük, domates takanı gördük. Ama ilk defa böyle erik takanı görüyorum abi kebaba. Niye?
Antep mutfağında bütün meyveleri de yapıyoruz.
Allah Allah.
Manteri de yapıyoruz. Ayva kebabı da yapıyoruz.
Yeni dünyada yapıyor.
Yeni dünya da yapıyoruz. Ondan sonra erikten, erik tavası.
Bunun adı şimdi ne olacak?
Bu şimdi saplayacağım. Pişireceğim bunu.
Tamam, adı ne olacak?
Piyazıyla birlikte yeni dünya kebabı.
Yeni Dünya kebabı.
Evet.
Her mevsim bulabiliyor musun abi yeni dünyayı?
Bunu sadece mevsimde, baharda yani ilk yeni erik çıktığı zaman daha ekşiken, hani tatlı olduğu zaman lezzetli olmaz.
Sen yani yakında bunu yeşil erikle de yaparsın.
Ekşi. Yeşil eriğin tavasını yapıyoruz.
Ne diyorsun ya?
Tabii.
Sen de yok yok abi ya.
Etten tavasını yapıyoruz.
Yani diyorsun ki Harun'cum benim saçlar şekil, benim yapamayacağım hiçbir kebap yok, önümden çekil diyorsun abi, onu anladım ben.
Aynen abi şu anda.
İşle işle. Şimdi tabii baş usta, baş aşçı diyorlar, ne diyorlar? Eksülü bir şey diyorlar şuradakini.
Ekstra şef.
Ha, öyle olunca <laughs> nasıl karatede, kung fu'da, tekvandoda siyah kuşak, eldivenler bile siyah değerli izleyiciler.
Şimdi de altı ezmeli için saplayacağım.
Altı ezmeli.
Evet, sade kıyma saplayacağım altı ezmeli için. Kıymayı saplayıp pişirmeye atarken oradan da sosunu hazırlayacağım.
Ya şimdi mesela piyanocular ayrı bir sanatı var. Gitarcıların ayrı bir sanatı var.
Evet.
Kemençeciler ayrı. Aslında sizin sanatın bir kısmı da bu, doğru mu usta?
Aynen abi. Şimdi
Yani ne kadar böyle güzel kıyman olursa, malzemen olursa olsun şu işi şurada düzgün yapamıyorsan mındar oluyor.
düzgün yapamadığın zaman olmaz. Hani biraz evvel aşağıda söyledik yani Süleyman Bey dediği gibi hani sabırla, aşkla, sevgiyle hani işlersen olur. İşlemesen olmaz. Bu da onlardan bir tanesi. Bunları minik keseceğim.
Boğumlarını attın.
Evet.
Şimdi tekrar birleştirdin.
Aynen. O piştikten sonra hepsi birbirinden ayrılır.
Ayrılacak.
Evet.
Tamam mıyız? Nereye gidiyoruz?
Şu anda tamam. Şimdi bunu ocağa atacağım.
Evet, Antalya Türkiye'nin en güzel illerinden ilçesidir Serik. Mevsimi geldiği zaman ben böyle yerim yeni dünya erik diyorum. Devam edelim kardeşim.
Şu anda
Bay hoşmuş, güzel ya. İdris Ustam geldik ocağın başına.
ocağın başına geldik. Şimdi bunu ben atacağım. Burada pişerken hem yeni dünya kebabım pişecek. Altı ezmeli içinde kebabım pişecek. Orada ben sosunu hazırlayacağım.
Yanında başka şeyler de var. O çevirdiğin kebap ne abi?
Başka şeyler var. Dana şaşıktır bu. Dana şaşık.
Dana şaşik.
Evet. Bu da kuzu şiş.
Kuzu şiş.
Evet.
Bu da dana şaşik. Bunu da ilk defa duydum ya.
Yani dana şaşık. Bu da steak kısımları. Yani hem bize kebap var hem steak var.
Anladım. Et.
Evet. Et.
Yani steak derken et.
Et.
Evet ustam, yani durdun durdun dedin ki bir dakika dedin, kebap benim işim dedin, geldin abi.
Kebap gönül işi.
Süleyman ustam buyurun söz senin.
Kebapçılık gönül işi. Sevgi işi, sabır işi. Eğer bunlar yoksa sende bu işi yapma. Bakın bu kuzuda bir tane bir taraftan çıkar, ne sinir var, löp et ve küşleme denir buna. Bir de bu taraftan çıkar. Bütün kuzudan çıkan bu. Ve iki parça çıkar.
İki parça.
Tarsam 300 gram gelir.
Gram geliyor abi bu.
150 gramdan 300 gram.
Ama altın.
Altının da üstünde. Et zaten altın oldu.
Pırlanta.
Evet. Şimdi küşleme dediğimiz zaman eti saf, hiçbir işlem yapmadan yalnız tuzdan yiyeceksin. Etten lezzet almak istiyorsan eğer ete ne pul biber ne yağ hiçbir şey koymadan küşlemeyi sade yiyeceksin.
Peki ya yeri gelmişken sorayım abi.
Evet.
Sen tatlısın, tatlıya karşı olanlar var. Bir de et de diyorsun tuzsuz yenmez abi.
Bakın etin tuzu olmazsa etin lezzeti olmaz. Et ham kalır. Lezzetsiz kalır. Çok tuza da ben de karşıyım ama hiç tuzsuz da et yenmez. Ata ecdat nasıl tuzu bulmuş ette? Taşa, kayaya değirmiş, daha lezzetli olmuş, yemeye başlamış. Biz tuzsuz yiyemezdik. Tuzu başka bir şekilde almayalım ama etten tuzu yiyelim.
Ama şunu diyorsun, herkes vücudunu tanısın ona göre yesin diyorsun.
Hareket etsin.
Hareket etsin. Şimdi ne yapıyoruz ustam?
Ve şimdi küşlemeyi doğrayacak ustam. Bakın böyle itinayla. Hepsi eşit. Buyurun bakın. Hepsi herkesin evde yapabileceği bir kebap bu. Küşlemeyi aldın, doğradın. Buna yalnız tuzla ihtiyacı var. Başka hiçbir şeye ihtiyacı yok. Buyurun.
At bakayım tuzu ustam, İdris ustam.
Derler ya hatır için çiğ et yenir. İşte bu et çiğ yenir. Bu et çiğ yenir.
Abi deneyeceğim diyeceğim ama.
Ben çok yerim abi.
Çiğ et.
Çok.
Bak Süleyman abi.
Bak inan.
Bak büyük lafı söyle, büyük lokmayı yut o zaman.
Bak abi. Bak. Bak abi bak bak.
Bak.
Bu et çiğ yenir.
Ye abi.
Etlerin en güzelidir. Bak abi. Şifa.
Sindirimi nasıl abi?
10 numara. Et böyle yenir.
Tabii. Sen abi etin içindesin. Sen eti çiğ de yersin, <laughs> pişmiş de yersin. Dükkan senin ya.
Bitti. Bu kadar. Ve inanılmaz bir keyif aldım. Etten et olarak yiyorum ben.
Allah Allah.
Evet.
Bir yaşıma daha girdim abi.
Abi buyurun.
48 oldu.
Şimdi bu küşleme, bunu yanında güzel Antep biberiyle, yeşil acı biberden, üstüne de bir dırnaklı ekmek götür.
Götür abi.
Götür. Şimdi ateşe götürüyoruz abi.
Nereye götürüyor? Ateşe götürüyorsun.
Eğer usta ne kadarını güzel saplarsa saplasın, eti ne kadarını güzel yaparsa yapsın, eğer kebabı düzgün pişirmiyorsa o kebap çöp olur.
Yani diyorsun ki hazırlamak ayrı bir şey, pişirmek ayrı bir şey.
Aynı bundan pişecek, etten pişecek usta. Çevirecek, bakacak. Etin suyunu kaçırmayacak. Eti yakmayacak.
Abi şimdi burada kaç tane kebap oldu? Küşleme oldu.
Evet abi, yeni dünya kebabı var, şiş var.
Antep var.
Ondan sonra alnazik var, tavuk var, şaşlık var. Bu ocak dolar.
Ocak doluyor efendim.
Ocak yaklaşık 1000 porsiyon kebap alır ve usta onunla beraber pişer.
Allah vatana millete zeval vermesin diyoruz.
Evet.
Tekrar İdris Usta'nın yanına geliyoruz.
Evet.
Ustam yerinde duramadın.
Yerinde duramadım. Kıymayı attık. Altı ezmeli yapacağım şimdi. Altı ezmeli ocakta pişiyor.
Domates.
Şu anda domatesimizi doğruyoruz. Domatesimizi de fırında önce pişiriyoruz fırında. Soyduk. Hazırdı burada şimdi. Domatesini de doğradıktan sonra hafif bir ısıtacağım. Tuzunu atacağım. Karabiberini atacağım tabii bu arada komple hepsini. Önümüz yaz mevsimidir. Tam domatesin yenilecek zamandır. Yani çok farklı bir lezzet.
Ver bir de bizim elimizde yesin abi ya.
Bu ses ustayı mutlu eder.
Vallahi ben de mutlu oldum abi.
O sesten domatesin doğrandığını hisseder.
Şu anda hazır.
Hazır abi.
Bir miktar tuz atacağım içine. Bir miktar da karabiber atacağım içine. Bunu şimdi ocağa koyacağım. Biraz ısınsın. Sonra o sırada kebabım da çıkmış olacak. Kebabım da çıktıktan sonra birlikte servis yapacağım.
Yeni dünya.
Yeni Dünya kebabım da hazırdır.
Yeni dünya hazır abi.
Yeni Dünya hazır. Şu anda servis için şu anda tahtasına çekeceğiz.
Evet değerli izleyicilerimiz, Yeni Dünya kebabı ilk defa gördüm. Yani bize göre kimisi Malta eriği diyor, kimisi Yeni Dünya eriği diyor ama kebap gerçekten mükemmel. Evet İdris Ustam, küşleme hazır herhalde.
Evet.
Hay maşallah diyoruz.
Hemen servise çekiyoruz.
Coz diye bir ses geldi abi.
Coz diye bir sesçi geldi. Fark. Lokum yani.
Evet. En güzel kebap türlerinden biri de şüphesiz küşleme. Süleyman abi ve ustaların elinde daha da lezzetli oluyor. Abi vallahi sen var ya bak.
Bak bak suyuna bak, bak. Etin suyuna bak. Gördünüz mü? İşte bu küşlemede çıkar bu. Bakın. Bu bir lezzet, bu bir vitamin, bu bir şifa.
Abi kendi elinle bir tane yedir bari Süleyman abi ya. Hep anlatıyorsun hiç.
Bak abi bak, damlıyor damlıyor, bak bak. Damlıyor.
Mükemmel ve ötesi. Küşleme kebabı. İdris Usta hızına yetişemiyoruz. Yani kebap üstüne kebap, sevap üstüne sevap işliyorsun.
Evet abi, şu anda altı ezmerim sosu hazırdır zaten.
Altı ezmeli.
Domatesi de yapmıştık.
Sosu hazırladık, domates.
Evet.
Kebapları çektik attık tavaya.
Kebabı da tavaya çektim. Hafif bir de bir acı biber atacağım üstüne. O da taze biber. Lezzet. Buna da pul biber atacağım üstüne.
Hızına yetişilmiyor. Türkiye'nin en hızlı kebapçısı desek yeridir.
Hazır.
Hazır.
Evet, şu anda bunu da servis.
Gözüm hazır.
Altı ezmerimiz de hazırdır.
Altı ezmeli de hazır değerli izleyicilerimiz.
Yiyenlere afiyet olsun diyoruz.
Afiyet olsun diyoruz. Bu da bitti. Evet, En İyisi Gezmek izleyicileri, şimdi de yine Antep yöresine has 4 kişilik bir Ali Nazik yapacağız. İdris Ustam ve tabi ustaların ustası Süleyman abiyle birlikte Süleyman abi anlatacak. İdris Usta uygulamayı yapacak. Ortaya 4 kişilik bir Ali Nazik çıkacak. Startı veriyoruz. İdris Ustam sen başla, sen de anlatmaya başla Süleyman abi.
Ustacığım, sayın seyirciler, en kolay evde hazırlanacak bir yemek. Çok basit, çok kolay ve çok değerli, vitaminli ve şifalı. Hiç midemizi rahatsız etmeyecek. 4 kişilik bir aileye 5 tane patlıcan. Onu fırında veya ateşin üzerinde közlüyoruz. Ondan sonra soyuyoruz, hazırlıyoruz. Sarımsak, tereyağı, az bir sıvı yağ, tuz, pul biber, karabiber ve süzme yoğurt. Bakın en güzeli süzme yoğurt. Normal yoğurttan kesilir. Süzme yoğurt. Üstünün maydanozu üstüne süs olsun, göz zevkimiz de iyi olsun. Yanına süs olarak domates ve en güzel olan bir tarafı var, kuzu eti. Kuzu etinin zırhta çekilmiş veya evlerde imkanların el verdiği şekilde orta yağlı 400 gram, adam başı 100 gram bir al nazik. Bir kişi de belki misafir gelir diye 5 tane patlıcan yaptık. Çünkü misafiri seven bir milletiz. Etimizi böyle kuzu etinden çektik. Şimdi ustamız uygulamaya başlayacak ve inanın seyredin, aynısını evinizde yapın. İnanılmaz keyif alacaksınız. Bu Antep alnaziği. Bakın
Kıymayı götürdü Süleyman abi.
kıymayı kavurmaya başladı ustam. Sesi gelmeye başladı. Bakın o ses insanı mutlu eder. Ustam patlıcanı doğrayacak.
Bir miktar şey bırakacağım ustam. Yoğurt bırakacağım.
Yoğurdunu 300 gram süzme yoğurt.
Süzme yoğurt.
Sarımsak olmazsa olmazı.
Bıraktım.
Alnazi'nin sarımsak olmazsa olmazı, en büyük lezzeti bu veriyor. Şifayı bu veriyor. Kolesterolü düşürür.
Tuzu da attık.
Tuzu da attık. Çok az.
Çok az zeytinyağı vereceğim.
Çok az. Yoğurdun gevşemesi için.
Yoğurt, o yağ onu gevşetti.
Yoğurtum hazır.
Evet. Yavaş yavaş kıymamız hazırlanıyor. Şimdi patlıcanları doğruyoruz. Bakın süt gibi patlıcan. Tohumu olmayan. Alnazik'te özelliklerinden bir tanesi de bu. Tohum olmayacak, acı olmayacak patlıcan. Bakın et gibi abi.
Et gibi abi, zar yok hiç.
Onu güzel pişireceksiniz. Bakın bıçağın tıkırtısı ustamı mutlu eder.
Şimdi ne yapıyoruz? İdris Usta.
Şu anda karıştıracağım. Bunu da yoğurtla buluşturacağım. Ondan sonra kaşarımı da güzel bir karışım yapacağım.
Yarım saatte, hangi saatte olursa olsun evde yarım saatte bu yemek hazırlanır. Ve buyurun, yemeğimiz hazır olmak üzere ve herkesin de sevebileceği mide dostu. Patlıcan çünkü mide dostu.
Mide dostu, bu önemli abi.
Yoğurt var, sarımsak var, patlıcan var ve üstünde kalori kuzu etimiz var.
Mideyi rahatlatır bu.
O onlardan buluştuğunda bir keyifli bir yemek olur.
Sosum da hazır.
Evet. Şimdi kıymamız da hazır.
Şimdi
Acı yiyorsa pul biber atar. Ustacığım karabiber ve pul biber bu işin son safhası.
İdris Usta herhalde final.
Bu da hazır. Son finale geldik. Şimdi bunu da bırakacağım üstüne. Kıymamızı kavurduk. Gördüğünüz gibi. Ustamın da dediği gibi bunu evde çok rahatlıkla yapabiliriz. Yani evde de çok basit. Fırınımıza patlıcanımızı hemen közlüyoruz. Soyup yoğurtlarımızı ve kıyma kavurduğumuza pişiyor. Bunu kıymada da yapabiliriz, eti de yapabiliriz, tavukta yapabiliriz. Ha, ne istersen aynı şekilde uygulayabiliriz. Bu da hazırdır. Diğer misafirlerimize afiyet olsun.
Anlazimiz hazır. 4 kişilik bir ailenin, daha tabii kap küçük oldu ama bu 4 kişilik aileye yetecek bir anlazik ve hafif.
Benim gibi adam olursa tek kişilik.
Evet bakın böyle misafirlerimizi böyle yediriyoruz. Bakın şöyle bir hisset abi. Şöyle bir nefes al ve nasıl bir şey hissettiğini söyle abi. Buyurun. Bakın. Kendi yaptığını önce yiyeceksin. Sonra misafire yedireceksin derler ama bizim misafirimiz daha değerli.
Biz yedik abi. Buyur, buyur, buyur Süleyman abi.
Onun için sana yedirdik önce. Bakın.
Süleyman abi kendinden geçtin ha. Huzuru buldun.
Şu anda gözümü kapattım. Kendi damak tadımın keyfini çıkarmaya çalışıyorum.
Antep'te buldun kendini.
Evet. İşte Antep Alnazi budur. Bunu
Elinize sağlık, yüreğinize sağlık. Evet değerli izleyicilerimiz, En İyisi Gezmek programında gerçekten İdris Usta teker teker şaheser Antep mutfağının en güzel kebaplarını bizler için emeğini kattı, sevgisini kattı, yüreğini kattı. Malzeme kaliteli olunca, usta kaliteli olunca ortaya böyle şaheser bir kebap resitali çıktı. Tabii ki tatlıcıların kralı, aynı zamanda da kebapların kralı Süleyman abi de bize eşlik etti. Evet abi, ikisini sana soralım, ikisini ustama soralım, finali yapalım. Pide de bana kalsın. Pideyi çok rahat anons ederim.
şimdi usta,
Klasikleşti biliyorsunuz. Kastamonu'da bir ilçedir Cide. Ekranlarınıza geliyor Antep usulü tırnaklı pide diyorum. Benim sunuş sona erdi abi, söz sizde.
şimdi mevsimsel Yeni Dünya kebabı. Biz Maltepe derler ama biz Antep'te Yeni Dünya kebabı. Bu mevsim yenir. 15-20 gün sürer. Kebaba çok böyle her meyve yakışmaz ama bu kebaba yakışır. Bu ete yakışır. Çok güzel bir tadı vardır. Yanında da maydanoz, al biber bir şeyi vardır, piyazı vardır. Bu tırnaklı ekmekten öyle bir yenir ki çok rahatlatır seni. Al Nazik zaten dünyaya mal olmuş. Antep'in Antep Alnazi ve kıymadan yapılan, kuşbaşıdan yapılan, her şeyden evde çok kolay yapılan, yaz patlıcanı çıktığında her evde yapılan bir yemek. Misafirlere yapılan bir yemek. Ve özellikle yoğurt, dünyada bizim kadar yoğurtlu yemek yapan hiçbir ülke yok. Antep mutfağında 150'den fazla yoğurtlu yemeğimiz var. Bu da onların başından bir tanesi. Elimizden gelen örf ve adetimizi, kültürümüzü buradaki misafirlerimize sunmaya çalışıyoruz. Alnazik de baş tacı, yemeklerin anası.
Anası. Döndük İdris Usta'ma. İkisini de sen söyle İdris Usta.
İkisini de söyleyeyim. Ürün biliyorsunuz önümüz yazındır. Yaz tam domates mevsimidir. Altı ezmeli yaptık. Bunu evde de rahatlıkla aynı şekilde anazik gibi rahatlıkla kıymasını kavurabiliriz. Tavukta da yapabiliriz, ette de yapabiliriz, kıymada da yapabiliriz. Küşleme zaten anlatmama gerek yok. Lokum. Yani kuzuda zaten her bir kuzuda iki parça çıkıyor. Lokum. Süleyman Bey de çiğ gördüğünüz çiğ yedi halde yani çiğ olarak da yenir bu. Yeni misafirlerimize afiyet olsun diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz İdris Ustam.
Ben teşekkür ediyorum.
Pide size kaldı.
Pideyi söyledim abi. Kastamonu'da bir ilçedir.
Bakın.
Cide, tekrarlıyorum. <laughs> Yiyeceksiniz kebabın yanında böyle tırnaklı pide.
Ama bak Antepli'nin yemek yiyişini ben sana söyleyeyim.
Söyle abi.
Bak abi. Bundan hemen iki tane ezer. Bak abi ustacığım. Şundan bir güzel et kor. Şundan azıcık. Buyurun. Önce bir hisset. Kulağından, burnundan, dudağından, her şeyinden mutlu ol.
Abi ben hissettim. Şöyle o rotayı şöyle bir çevirsin abi.
Bak abi.
Antep'e doğru abi.
Vallahi Süleyman abi hay maşallah. Ağzının tadını biliyorsun ya.
Kapat gözünü, kapat gözünü, gez dünyayı.
Götür abi. Kendi malın gibiymiş gibi ya abi. Değerli izleyicilerimiz, Süleyman abiyle birlikteyiz. Dedi ki gezen tavuk. Süleyman abi, gezen tavuğu nereden anlayacağım?
Gezen tavuğu biz tüketici anlayamaz. Ancak görürse anlar. Hayvanlar
Şimdi sen buna dedin ki gezen tavuk yumurtası. Ben bunu nasıl anlayacağım?
sen yerken yiyeceksin, tadını alacaksın ve rengi değişecek.
Yerken mi anlayacağım, bakarken mi, koklayarak mı anlayacağım?
O zaman anlayacaksın. Çünkü buradaki yumurtayı böyle bakmayla anlayamazsın. Ama gezen tavuk yumurtası.
Gezen tavuk yumurtası. Son yıllarda moda.
Doğrusu bu zaten.
Organik diyorlar.
Organik diyorlar. Hayvan kendiliğinden ot yiyor, topraktan eşeleniyor ve kalsiyum alıyor. Ondan sonra yumurta oluyor.
Yani renginden anlayamaz mıyız? Gezen tavuk yumurtası normal sanayi yumurtasına göre diyorlar.
Buradan anlayamazsın.
Biraz daha ufak olur diyorlar abi.
Ufak olmasının sebebi tavukların daha verimli olması, daha kaliteli olması. İri yumurta lezzetli değildir.
Sucuğu nereden anlayacağız abi? İyi sucuk olduğunu.
Bakın, iyi sucuk eğer midenizi yakmıyorsa, midenizi rahatsız etmiyorsa, kokusu sizi, burnunuzu, kendinizi, gözünüzü rahatsız etmiyorsa sucuk sucuktur.
Yani Süleyman abi hem kebapçıyım hem tatlıcıyım diyorsun ama kahvaltıdan da anlarım diyorsun. Müşteri bekletmeyelim abicim. Süleyman abiyle birlikteyiz. Süleyman abinin sadece tatlısı ve kebapları değil, aynı zamanda muhteşem kahvaltıları da meşhur. Güne zinde başlamak istiyorsanız, sağlıklı başlamak istiyorsanız, dinç başlamak istiyorsanız keyifli bir kahvaltı şart. Abi bize kahvaltınızı anlatır mısın?
İyi ürün yapmaya çalışıyoruz. İyi ürün yapıyoruz. İnsanların en önemli gıdası kahvaltısıdır. İyi bir kahvaltı gün boyu sürer. Biz de bunun Antepli olarak bilincinde olduğumuz için ve bunu kendimiz de yaşadığımız için insanlara sabah kahvaltısını hem görsel hem de kalite olarak en iyisini vermek istiyoruz. Burada şu masamız 4 kişilik bir kahvaltı ve her çeşitten insanlara birer tane beyaz peynir, kaşar, dil peyniri, herkese birer tane ve sucuğumuz böyle incecik değil, tam doyurucu, göz doyurucu ve yumurtamız gezen tavuk yumurtası, özel bir yumurta. Burada 4 kişilik bir kahvaltımız var ve bu bizim normalde serpme kahvaltımız her gün var, gün boyu var. Bunun ötesinde de bu sene Ramazan'da sahur kahvaltımız bu bizim. Aynısını sahurda vereceğiz. İnşallah nasip olursa izleyicilerimiz, bizi izleyen arkadaşlarımız da sahurda bu kahvaltıyı yiyebilirler.
Başka şeyler de var Süleyman abi. Onları da anlatalım tek tek.
Tabii yani şimdi çeşit çok. Zeytin en iyisi. Reçeller, hele tahin pekmez İftarda, sahurda, sabah kahvaltısında olmaz. Zinde tutar. Pekmez ve tahin. Ondan sonra bal ve kaymak en doğrusu. Üstüne işte bizim esas Anadolu'nun ve Osmanlı kültürünün ve Türk mutfağının özelliklerinden bir tanesi de yediğimiz çok kalorili ve çok et ve et ürünleri tükettiğimiz için bize sigorta lazım. Bu sigortalardan size roka, salatalık, domates, kayısı, ceviz, üzüm, bunlar birer sigortadır. Yanında güzel çayımız, tereyağımız. Tabii buna gelince abi sofraların padişahıdır.
Gelelim ona abi.
Sofra, baklavasız bir sofra düşünemiyorum. Ben bir Antepli olarak bir kere gözümü baklavayla açmak isterim. Sabah kalktığımda bir dilim baklava beni zinde tutar. Ve kahvaltının peşinde bir dilim, adam başı bir dilim baklava veriyoruz ki gün boyu o zindelik devam etsin ve orucu da kolay tutsun. Bu çünkü sofraların padişahı. En önemlisi padişah tatlısı baklavadır. Böyle bir sahur ve sabah kahvaltımız var. Müşterilerimize en iyi, müşteri de değil artık onlar bizim misafirimiz. O misafirlerimize en güzel yemekleri vermek isteriz. Bakın burada size bir şey göstermek istiyorum. Çok önemli bir şey. Bu yumurtanın bakın sarısına bir bakın. Nasıl? Sapsarı. Bu neden? Gezen yumurtanın. Ve yumurta tereyağsız da olmaz. En iyi tereyağından yumurtayı kavuracaksın ve ekmeği bandıracaksın. Çünkü bizim kültürümüzde bu var. Bakın çatal nasıl sarı oldu. Piyasada bu yumurtayı bulmanız biraz zor. Buyurun. Şimdi siz tabii çok güzel bir iş yapıyorsunuz. Bu insanlara kalitenin nerede nasıl olabileceğini siz sunuyorsunuz. Baklava bir kere baklava alacaklar. Baklava yiyecek insanların özellikle göz zevkini bozmayacak. Baklavanın görünüşü, baklavanın rengi, duruşu göz zevkini bozmayacak. Ve baklavayı böyle alacaksın. Önce bir yutkunacaksın. İmkan varsa bir bardak böyle suyla ağzınızı çarkalayacaksınız. Çünkü bir önceki şey Ağzınızdaki başka bir tat gitsin. Böyle bir yutkunacaksınız, hissedeceksiniz. Parmağınızın ucundan hissetmeye başladık.
Başladık abi.
Başladık. Şimdi böyle gelecek. Böyle gelecek.
Tersten gelecek abi.
Biz bunu çünkü hissediyoruz. Gözümüzden, koku burnumuzdan ve sesinden de kulağımızdan, her şeyimize, bütün organlarımız hissetmeye başlıyor ve böyle getiriyoruz. Yavaşça yutturuyoruz abi böyle. Buyurun. Bakın derler ya, yaptığını önce sen yiyeceksin. Bak ben de yiyorum.
Süleyman abi çok çok teşekkür ediyoruz. Bizi en iyi şekilde ağırladın. Bizi doyurdun. Gözümüz doydu, gönlümüz doydu, midemiz doldu. O zaman ne yapıyoruz? Bir dilim baklava da alıyoruz. Kamera arkasındaki Mehmet'e doğru şöyle uzatıyoruz. O onu yemiş sayar abi.
Hemen uzattık abi. Afiyet olsun. Burada tabii 4 kişilik sofra dedik. Biz 2 kişiydik. 2 kişi de bu arkadaşların kısmeti.
Çok çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.